Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Electric Claw nasıl alınır onu göstereceğim. İlk önce bir şuna bakalım bir. Ses çok mu? Bir sesi kısalım bir. Ben yine de kısayım ha. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Electric Claw nasıl alınır onu göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar şey gerekli. Yani elektrik dövüş stili gerekli. O da adını yanlış söylemeyeyim çünkü çok aklıma değil. Hani adanın adını unuttum. S1'deki şu Skyland var ya, onun en aşağısında bir tane bilim adam var. 5000 paraya, 500 paraya alabilirsiniz. İlk önce arkadaşlar elektrik claw almak için Allah bir neyse almak için arkadaşlar elektrik dövüş stilini 400 level yapmanız gerekiyor. Sonrasında arkadaşlar 5000 tane fragment ve 3 milyon para gerekiyor. Neyse arkadaşlar şimdi yanına doğru hızlıca gidelim. Bu arada nerede olduğunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu burada işte köşkten şöyle şuraya doğru gideceğiz arkadaşlar. Böyle buradan hızlıca, evet. Şimdi arkadaşlar buradan gideceğiz. Şuradan değil. Buradan değil arkadaşlar. Şuradan gideceğiz böyle dümdüz. Ya biraz şöyle gideceğiz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle. Yani buradan böyle döneceğiz arkadaşlar. Şu köşkten buradan geleceğiz arkadaşlar. Şuradan şöyle döneceğiz. Sonra arkadaşlar buradan böyle dümdüz gideceğiz. Hatta ben şey açayım da hızlıca gidelim. Ondan sonra arkadaşlar neredeydi? Buradan değil de evet şuradan, evet buradan gideceğiz sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Buradandı sanırım. Evet arkadaşlar buradan. Buradan böyle geleceğiz arkadaşlar. Ondan sonra buradan böyle gideceğiz. Hatta burada bir tane boss vardı. Ben de açık değil şu anda. Arkadaşlar bakın buraya geleceğiz arkadaşlar. Ondan sonra şurada böyle bir taşlar falan yıkılmış arkadaşlar. Buraya böyle geleceğiz. Ondan sonra arkadaşlar burada bir tane NPC var işte. Bundan alabiliyoruz elektrik claw. Bu arada arkadaşlar birinci veya ikinci seviyede değil, sadece üçüncü seviyede alabiliyoruz bu arada. Şimdi arkadaşlar bu NPC ile konuşacağız. Bize ilk önce diyecek ki 30 saniye içerisinde şeye gideceksin diyor. Yani gitmen gerekiyor köşke doğru. Bize 30 saniye veriyor. Size avantaj olarak bir şey göstereceğim ama şu an ben onu yapamadım. Alınca gösteririm. Şimdi arkadaşlar bundan konuşacağız. Bize diyecek işte ben İngilizce yazıyor ama 30 saniye içinde köşke gitmeni istiyorum diyor. Biz de hemen tamam diyelim. Saniyem var diyor. Ondan sonra arkadaşlar buradan hızlıca şöyle koşa koşa gidiyoruz. Böyle arkadaşlar hızlı hızlı koşmamız gerekiyor. Olmazsa da benim zaten bir tane kolay bir şey var. 20 saniyem kaldı arkadaşlar. Hemen hızlıca gitmem gerekiyor.
Hayır hayır, 15 saniye, 15 saniye, 15 saniye, 15 saniye. Hızlı hızlı. Yani olmazsa arkadaşlar bir yöntem daha var. Yani sıkıntı değil. Daha da kolay yani. 5 saniye kalsın, bir şey olmaz. Zaten yanlış yere geldik mal gibi. Neyse arkadaşlar, şimdi bir yöntem var, size onu göstereceğim. Şimdi hızlıca şeye gideceğiz. Yöntemi şimdi size göstereceğim. Ben oraya şimdi yetişemem arkadaşlar. Şimdi şuraya geleceğiz. Bura değil aslında. Köşke gideceğiz arkadaşlar. Köşkte bir tane hani şey boss ne alaka? NPC var. Yine benim oyun gitti. Benim oyun El Fatiha. GG benim oyun. Lan yüklensene. Ya Allah belanı ya. Bir geldik arkadaşlar. Şimdi hani burada böyle checkpoint falan alabiliyoruz ya. Bu abimizin yanına geliyoruz arkadaşlar. İşte buradan checkpoint alacağız. Sonrasında arkadaşlar işte buraya böyle şu ev işareti var, ona tıklayacağız. Hızlıca şundan alalım. Geldik mi? Evet, tam köşke. Evet arkadaşlar, şimdi buradan yine aynı yere gideceğiz. Yani hilesi. Benimki biraz kasıyor. Çok azıcık kasıyor. Yani çok az. Neyse. Ondan sonra arkadaşlar ondan checkpoint aldıktan sonra hızlıca yine o abimizin yanına gideceğiz. Abi ne alaka? NPC'nin yanına gideceğiz arkadaşlar. Ben daha hiç almadım bu arada. Yani yeni alacağım. Ben de şimdi alacağım zaman bari videosunu çekeyim diye. Aa, konuşamıyorum. Videosunu çekeyim dedim. Neyse arkadaşlar, şimdi buradan hızlıca şöyle gidiyoruz. Dümdüz. Dümdüz değil. Ondan sonra yine gösterdiğim gibi buradan böyle gideceğiz. Şuraya geleceğiz. Böyle. Bir dakika. Oyun düzelsin. Arkadaşlar buradan böyle gideceğiz. Böyle çat çat çat. Gidemedim. Neyse arkadaşlar, bu NPC'cimizin yanına geldik yeniden. Şu arkadaşlar bu abimizle yeniden konuşuyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bundan işte görev aldıktan sonra şimdi size hilesini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buna buradan basacağız. 5 saniye içerisinde abicim 30 Allah belanı. 30 saniye diyor, ben 5 saniyede gideceğim mesela. Kolay ve bitti. Bu kadar kolaydı. Şimdi arkadaşlar köşke geldikten sonra yine abimizin yanına gideceğiz. Bizden şey isteyecek. Yine size dediğim gibi 3 milyon para, 3 milyon para ve 5000 fragment, bir de bunu 400 level yapmamız gerekiyor. Neyse arkadaşlar böyle hızlıca bir gidelim. Yine aynı şekilde. Ben şöyle bir dakika arkadaşlar. Ah, evet geldim. Şöyle hızlı hızlı gideceğiz. Bir gidebilirsek bir inşallah.
Bu arkadaşlar bende Dragon Talon vardı. Ben yine alasım geldi. Elektrik şeyini alasım geldi, Claw'u. Neyse arkadaşlar yine aynı şekilde buraya geleceğiz. Aynı şekilde. Ve aynı NPC ile yine konuşacağız. İşte bize şey diyecek. İşte para falan isteyecek. 3 milyon para işte dediğim gibi 5000 fragment falan bundan isteyecek. Yine böyle hızlıca bir gidelim. O alan içinden what? Neyse sorgulamayalım. Dünya hatası. Evet yine geldik. Şöyle. Bir havlu, bir havalı yürüyüşümüzü, bir havlu. Evet havlu yürüyüşümüzü yapalım. Bir havlu havlu yürüyelim böyle. Abicim bana ver bakayım. Neyse. Konuşacağız yine. Bize şey diyecek şimdi arkadaşlar. Burada elektrik araba almak için bizden 3 milyon para ve 5000 fragment isteyecek. Ve öğrene bastık ve artık arkadaşlar fakir oldum. <laughs> Neyse arkadaşlar ve sonunda artık aldık. Arkadaşlar şimdi bize şey veriyor, böyle pençeler falan veriyor. Şimdi şeyi kapat. Yanlış şey açtım. Şimdi arkadaşlar şöyle. Bakın şöyle yaklaştırayım kamerayı. Şöyle arkadaşlar şeyler veriyor bize, böyle pençeler falan veriyor. Aura açınca burada bunların da rengi değişiyor. Aura açınca durun bir şöyle. Abicim ha. Aura'ya basıyoruz arkadaşlar. Bakın mesela rengi yeşilde. Bakın mavi falan oldu. Çok güzel bu arada. Neyse arkadaşlar ben de daha hiçbir özelliği açık değil. Şimdi arkadaşlar birinci özelliği yani ben en son elit boss'u almaya ayarlamıştım kendimi ya. Allah belanı versin sana. Neyse arkadaşlar ben şu şeyi bir çıkarabilirsem. Orada kaldı. Allah belanı. Orada kaldı ya. Gözükmesin diye videoda oraya koymuştum. Orada kaldı. Allah belanı versin seni. Neyse arkadaşlar biz şunu bir kesek bir. Bir Allah belanı. Keserim biz şunu bir. Evet kestik. Videoda çıkmasaydın iyiydi de. Neyse arkadaşlar şimdi bu arada bayağı level atlattın eyvallah. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar birinci özelliği yani Z yeteneği 110 konuşamıyorum ya ben. 110 Master'da açılıyor. İkinci özelliği 220 Master. Yani yine Superhuman'daki gibi. Yani Superhuman'da da aynı şekildeydi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane pençe, ikinci, üç tane, şöyle. Öyle de atılıyor. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben belki bunu bütün özelliklerini açınca size şimdi bunu da bir şeyini falan gösteririm belki. Bütün özelliklerini açınca. Neyse arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada.